Artık işlerin şekli değişiyor. Yapay zeka hayatımızı etkilemeye devam ediyor. Yapay zeka ChatGPT ile hayatımıza çok hızlı bir giriş yaptı. Bu videoda ise ben size Microsoft'un yapay zeka aracı olan Copilot'tan bahsetmek istiyorum. Copilot, Microsoft'un yeni yapay zeka aracıdır ve işlerimizi kolaylaştırmak amacıyla yayınlanmıştır. Şimdilik sadece Windows on bir kullanıcıları için kullanılabilir durumda olan Copilot yakında Excel, Word ve PowerPoint'te de eklenecek. İşlerin şekli artık değişiyor. Hadi gelin birlikte uygulamaları yapalım ve Copilot'un neler yapacağını birlikte görelim.
En son Windows güncellemesini yaptıktan sonra Windows'ta şöyle bir Copilot ikonu çıkıyor. Buna tıkladıktan sonra ilgili alan açılıyor ve oradan biz bütün işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bakın yeni Copilot'ın burada bazı seçenekler sunuyor bize ya da bana istediğini sor seçeneğiyle istediğimiz gibi buna işlem yaptırabiliyoruz. Örneğin çapraz ara formülü nasıl kullanılır? Enter'a bastığımda bana şu anda ilgili sorunun cevabını döndürmek için yazılar çıkartacak. Bakın çapraz ara formülü Excel'de bir değeri arayıp karşılık gelen başka bir değeri döndürmek için kullanılan bir işlevdir. Çapraz ara formülünün söz dizimi nasıl kullanmanız gerektiği burada yazılıyor. Şöyle soralım. Peki bize bir örnek yapar mısın? Enter'a bastım. Bakın şimdi bize bununla ilgili bir örnek döndürecek. Burada bize bir ülkenin nasıl çapraz ara formülüyle başkentinin getirileceğini anlattı. Biz ise burada satışlarımız var ve ürünlerimiz var. Bakın ürünlerimizin sol taraftaki satışlarını şuradaki seçilen ürünlerin yanına getirmek istiyoruz. Çapraz ara formülünü nasıl kullanmamız gerektiğini bize burada çok net gösterdi. Şimdi şurada bakın aranan değer, aranan dizi, döndürülen dizi, bulunamadığında eşleştirme modu ve arama modu var. Biz sadece ilk üç değeri kullanarak ilgili uygulamayı yapacağız. Bakın eşittir. Çapraz ara diyorum. Arama değeri, arama değeri olarak buradaki ürünleri seçiyorum. Noktalı virgül. Arama dizisi ürünlerin yer aldığı sütunu seçiyorum. Noktalı virgül tıpkı burada olduğu gibi döndürülen dizi bu sefer satışları seçiyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın benim seçtiğim ürünlere ait toplam satış adetlerini sadece o ürünlere ait satış adetlerini buraya getirdi ve çapraz ara formülüyle ilgili uygulamayı yaptık. Gelin bir de burada eğer formülünü yazalım. Eğer formülünden de bahsedebilir misin yazıyorum. Bakın burada bize eğer formülüyle ilgili uygulamaları gösterecek.
İlgili açıklamaları döndürdü. Bakın diyor ki eğer formülü Excel'de bir koşula bağlı olarak bir değer döndürmek için kullanılan bir işlevdir. İşte ne, nasıl kullanılması gerektiğini anlattı. Burada da bir örnek verdi. Bir öğrencinin notuna göre geçti kaldı durumunu döndürmek için eğer B iki büyük eşit elli ise geçti, değilse kaldı örneğini yapalım diyor. Bakın geliyorum buraya. Mesela buraya Ali, Veli, Hasan, Melda yazalım. Bunlar öğrenciler olsun. Öğrenciler. Bunlar da aldıkları notlar olsun. Şuraya da sonuç yazdıralım eğer formülüyle. Burada altmış beş yazdıralım. kırk iki yazdıralım. elli üç yazdıralım ve on beş yazdıralım. Sonuca geliyoruz. Bakın diyor ki bana B iki, buradaki B iki hücresini biz aslında E iki olarak kullanacağız. Bir hücre içerisindeki değer elliden büyük ya da eşitse geçti. Aksi halde kaldı yazdıralım diyor. Eşittir eğer diyorum ve tab tuşuna basarak formülümün içerisine giriyorum. Mantıksal sınama. Bu hücreyi seçiyorum ve diyorum ki büyük ya da eşit elli ise noktalı virgül, eğer doğruysa değer tırnak işareti içerisinde geçti yazıyorum. Excel'de formüllerin içerisinde sadece yazılar çift tırnak işareti içerisinde gösterilir. Çift tırnak işaretini de tek tırnağı iki kere basarak yapmıyoruz arkadaşlar. Klavyemizin sol üst köşesindeki E S C tuşunun hemen altındaki tuşa bir kez basarak çift tırnak yapıyoruz. Noktalı virgül. Eğer yanlışsa değer yine çift tırnak işareti içerisinde kaldı yazıyorum. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Sağ alt köşeye çift tıkladığımda bakın elliden büyük ve eşit olanlar geçti. Diğerleri kaldı olarak sonucu elde edebiliyorum. Burada bana göstermiş olduğu örneğe göre bir satış elemanının satış miktarına göre prim kazanıp kazanmadığını döndürmek için ise işte C iki büyük eşit bin ise C iki çarpı sıfır bir değilse sıfır. Mesela buradaki bu satılan ürünlerden işte yüz ellinin üzerindekilere prim var, yüz ellinin altındakilere prim yok yazdı, yazdıralım. Eşittir eğer diyorum. Tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Buradaki hücreyi seçiyorum ve diyorum ki büyük ya da eşittir yüz elli ise noktalı virgül, eğer doğruysa değer prim var, noktalı virgül, eğer yanlışsa değer prim yok yazdırıyorum tırnak işareti içerisinde. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Sağ alt köşeye çift tıkladığımda bakın yüz ellinin üzerindekilere ve eşit olanlara prim var, diğerlerine prim yok yazdırdı.
Bu videoda sizlere Windows on birdeki Copilot'u Excel ile birlikte nasıl kullanabileceğinizi uygulamalı olarak anlattım.